Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum.
Ya Doracığım, hadi artık gidelim. Sonunda geldik galiba. Of.
Aynen Kübra burasını gösteriyor.
Evet evet. Ha? Aynen. Ya var ya, tam da emlakçının gösterdiği gibi harika bir ev. Bu evi almakla ne iyi yaptık baksana ya. Çok güzel çok.
Oha, bu ev çok güzel ya.
Ay kız Dora, şunlara baksana. Çok güzel her şey. Şu koltukların güzelliğine bak ya. Çok iyi. Ah, bir şey diyeceğim. En üst kat benimdir. Vallahi karışmam. Sen sona kalacaksın büyük ihtimalle, ben gidiyorum.
Ya
Aa!
ya Kübra ya ben çıkayım.
Vallahi kusura bakma canım. Önce giden kazanır. Uy, Allah! İnanmıyorum. Bu nasıl güzel bir oda ya. Şuraya bak. Ya var ya, şuna bak ya. Koşu bandı bile var. Odanın güzelliğine bak ya. Ay harika bir çalışma odası da şey de var, çalışma masası. Oh, ben buradan bir güzel ders çalışırım. Bir sürü şey yaparım ya Dora. Çok iyi çok.
Kübra ben nerede kalacağım?
Ya alt katta bir oda var ya, gel göstereyim ya. Of.
Ya of ya bana kötü oda geldi kesin.
Evet. <laughs> Ne yapayım, önce koşsaydın. Hah, burası, gel gel. Ama bir şey diyeyim mi? Senin odan da çok tatlı. Senin halın da pembe hem. Çok güzel.
Ay çok güzel, ben pembeyi çok severim.
Evet. Ya odalarımızın arasındaki tek fark, benim odam birazcık daha büyük ve içinde banyo var. Seninkinde banyo yok. Sadece bu fark var ama seninkinin dolabı da çok güzel. Baksana kocaman.
Evet evet ben artık banyo yapmaya senin odana gelirim.
Aa, yok canım, olmaz öyle. Burada başka banyo var. Hadi ben kaçıyorum, odamın tadını çıkaracağım.
Ya Kübra.
Woohoo! Ya bana ne, bana ne? Ay bir dakika, ben ha, şu dolabın içine şunu koyayım da. Heh. Şunu şöyle bırakayım. Tamam. Şuraya bakayım. <gasps> Vay, kasada var. Süper süper süper. Bütün paralarımızı bir güzel oraya bırakırız. <laughs> Bakalım burada ne varmış. Aa, benim valizim buraya gelmiş. Ay ay. Şu kapı yok mu ya? Ha, şunu da kapatalım. Ya çok güzel, çok çok. Şurada girip bir duş mu alsam, ne yapsam? Oy ne güzelmiş. Hemen gireyim de tadını çıkarayım. Bir de cam ya. Çok güzel çok. Şampuandan falan da kullanırım. Ah mis gibi ya. Oh be.
Vallahi harika harika. Doracığım canım.
Kübra ben yemek hazırlıyorum. Acıktın mı?
Aa geliyorum, ben de çok acıktım zaten, onun için gelmiştim yanına. Ay. E, burada bir yemek hazırlıyorum, resim yapıyorum.
Burası hoşuma gitti. Çok güzel. Baksana gitar var.
Aynen ya, çok iyi ya, çok iyi. <gasps> Şu balıklara bak var ya. Aha dur şuraya da bakalım, burada ne varmış. Ha, küçük bir balkon. Ana şuraya kadar uzanıyor. E, nereye gidiyor çok merak ettim. Ah be, burada bitiyormuş. Boşuna geldim. Neyse neyse. Aa Dora! Karşıda bir bina daha var. Galiba başka birileri de yaşıyor burada.
Aa, evet gidip tanışsak mı acaba?
Ay bilmiyorum ki ya. Boş ver. Aa, iki tane erkek gördüm ama.
Aynen ya.
Hmm, yakışıklı komşularımız vardır belki ya, ne dersin?
Bilmem ki. Ay!
Ay Allah düştü. Lan bu kadar heyecanlanacağını bilseydim söylemezdim. <laughs> Ay yardım edin, arkadaşım ölüyor.
Ah, Kübra iyiyim iyiyim.
<laughs> İyi misin?
Biraz düştüm de.
Allah'ım ya. Ay seni gördüler, rezil olduk.
Aha.
Dora rezil olduk. Ay em, em, merhaba, iyi, siz nasılsınız?
Merhaba kızlar, nasılsınız? Biz deyiz. Bu mahalle böyle birbirine sevecen, dost canlısı bir mahalledir. Ondan dolayı sizlere hoş geldiniz armağanı olarak bu pastayı yaptık. Bunlar benim erkek kardeşlerim. Umarım beğenirsiniz kızlar. Şöyle bırakayım mı içeri?
Aa, ay tabii buyurun içeri, buyurun. E, çok memnun olduk. Buyurun buyurun lütfen. Ya biz de e, yeni taşındık buraya da yemek yapacaktık. E, arkadaşım yanlışlıkla balkondan atıverdi kendini. <laughs> Neyse neyse. E, hoş geldiniz tekrardan. Benim ismim Kübra. Bu da Dora.
Hoş bulduk.
Yakın arkadaşız biz. Buraya yeni taşındık.
Eee, merhabalar tekrardan. Yani biz şimdi gördüğünüz gibi üç kardeş olarak burada yaşıyoruz Livetopia'da ve uzun zamandır da burada yaşıyoruz.
Evet.
Eğer bir sıkıntı falan çekerseniz bize danışabilirsiniz. Şu gördüğünüz yanımdaki kardeşimin adı Ahmet, şu diğerinin adı da Berke.
Ha, çok güzel, memnun oldum. Yani e, teşekkür ediyoruz pasta için de. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Rica ederiz. Siz, eee, buradaki üniversite için mi geldiniz?
Ha evet, hem üniversite için hem de iş için geldik biz buraya.
Hımm, güzel güzel. Ya bir sıkıntınız falan olursa hiç çekinmeyin söyleyin. Komşu komşunun biliyorsunuz külüne muhtaçtır yani. Böyle bir atasözümüz var.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz. Neyse e, başka zaman yine bekleriz, daha uygun bir zamana.
Rica ederiz.
Şimdi yeni taşındığımız için pek bir hazırlığımız yok.
Yok yok biz yok yok. Ş Şimdi bizde şöyle bir kural vardır. Yeni gelen insanın evini bir gezilir, bakılır, eksiği gediği alınır. Bizde böyledir. Bir gezeceğiz. Çocuklar dağılın bakayım eve. Herkes baksın eksik gediklere.
Ha, evet, evet, Allah Allah ya.
Ya Dora, Dora evi
Iıı, o, televizyon iyiymiş ha. Of.
Kübra.
karıştırıyorlar ya.
Ya Kübra acaba bunlar kötü birileri mi ya?
Oh, ay yavaş ya manyak.
Tövbe
Hımm, televizyon da varmış. Güzel güzel gitar var.
Dora bir şey değil mi? Yani çok yakışıklı değiller mi? Ay.
Kübra düştüm ben ya.
Gördüm hem de gerçek anlamda düştü. <laughs> Neyse ya. Ay e, beyefendi e, lütfen masamdan iner misiniz şakacı şey?
Ben sizi gözetliyorum.
Bizim neden?
Öylesine canım istedi. Çok güzelsiniz.
Aa, doğru duydun mu ne diyor baksana. Ne kadar tatlı çocuk ya.
Kübra duydum çok tatlı ya.
Aynen aynen.
Evet, çocuklar, eksiği gediği gördüğümüze göre evi evden ayrılabiliriz. Hanımları da daha çok rahatsız etmeyelim. Anladığımız kadarıyla tabii ki neleri eksik kızlarımızın çocuklar?
Ne ne ne?
Bilgisayar.
Lan vardı bilgisayar, manyak mısınız?
Ay, var bilgisayarımız ama neyse. Yok bir şeye ihtiyacımız yok. Çok teşekkür ediyoruz. Siz...
Var, var, biz biliyoruz, sıkıntı yok. Sizin, eee, bir adet biliyorsunuz bu içine sıcak su koyulan su torbalarından yok sizde. Onlardan alalım.
Aa, harbiden.
Burada kışlar sert geçer.
Gerçekten ya doğru haklılar. Bak bizim gerçekten sıcak su torbasına ihtiyacımız var. Maalesef ondan yok.
Aa, evet unuttuk biz ya.
Evet.
Evet maalesef unuttuk. Neyse olsun, teşekkür ediyoruz.
Yavaştan
Çok sağ olun siz yine de.
yavaştan bizler gidiyoruz kızlar. Bizlerin bir de geleneksel dansı vardır, onu yaparak gidiyoruz. Hoyda hayda hayda hoyda hayda hoy hay hay.
Aa, aa, aa.
Hoyda hayda hayda hoyda ho hay.
Ana.
Huyda hayda huyda hayda ho hay.
Ya Dora dur, dur ne yapıyorsun? <laughs> Üstüne atlama insanlar.
Kübra düştüm ben.
Ya dursana, tamam yakışıklılar biliyorum ama. Ya bir şey diyeyim mi Dora?
Ah,
Bunlar çok havalılar.
ay
Baksana galiba Çinliler ya. Çin evinde yaşıyorlar.
Kübra bunlar çok güzel, çok yakışıklı. Ben her seferinde düşerim.
Yok yok düşme düşme, tamam kafanı kıracaksın yemin ediyorum. Ay bir şey diyeyim mi? Ne kadar da iyiler ya. Bizim için sıcak su torbası falan alacaklar. Ay Dora neyse hadi yavaştan akşam oluyor, birazcık dinlenelim. Ben çok yoruldum. Uzun bir yoldan geldik ya.
Kübra ben bu pastayı yedim de sorun olur mu?
Oha ya, insan birazcık bana da bırakır. Neyse hadi gel bir yeni ev fotoğrafı çekilelim şurada hemen. Gel.
Aynen selfie.
Hop çektim. Vallahi süper. Bir de şöyle çekilelim, gel gel. Hop yanıma gel yanıma. Hop. Çektim. Süper. Tamam. Şimdi Dora benim odamda uyuyalım mı bu gece? Bir de beraber uyuyalım mı? Ben korkarım yeni evde tek başıma uyumaya.
Aynen ya ben ben çok korkarım.
Ay hadi.
Hırsız falan da gelirse.
Ay yok be, ne hırsızı. Hem böyle yakışıklı bir komşularımız varken asla gelmez. Hadi gel gel çabuk. Benim benim çok uykum geldi zaten, uyumak istiyorum hemen.
Aa, evet.
Ay hem belki benim...
Kübra,
Gel gel bir şey diyeceğim Dora. Hem belki benim odamdan o yakışıklıların evi de gözüküyordur. Onlara da bakarız. Hadi hadi gel gel.
Kübra ben bugün dua edeceğim. İnşallah rüyamda onları görürüm.
Dora bir şey diyeyim mi? Gel gel bak benim odamdan da onların ev tam görünüyor. Bak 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 bir şeyler yapıyorlar evin içinde. Dora nereye gittin?
Kübra ben şaşkınlıktan evleri karıştırdım.
Gel gel. Gel bak şuradalar gel. Baksana gözüküyorlar ya. Ay ne havalılar ne tatlılar. <laughs> Ama bu kadar tatlı olmaları da yani bir garip. Neyse hadi gel uyuyalım ya.
Kübra dur dur benim e, galiba teleskobum vardı bakalım mı?
Efendim. Teleskop mu? <laughs> Harbi mi diyor? Ay bakalım neler yapıyorlarmış.
Vallahi vallahi var. Dur bir bulayım çantamdan.
Tamam hadi. Ay ben de şu yatağı falan düzelteyim de. Heh, tamam. Vallahi ikimiz sığarız buraya. Hem de yumuşacık yatak. Buldun mu? Ya Dora.
Buldum.
Hadi hadi.
Ay bu ne be?
Ay o fener ya manyak.
<chuckles> Kübra fener getirmişim ben.
Allah'ım ya. Neyse boş ver ya. Zaten gözüküyor ya. Of. Onlar da uyuyordur. Geç olmuş saat. Hadi gel. Spor falan yapıyorlar görüyorum ama. Neyse boş ver hadi gel uyuyalım.
Aynen.
Ben çünkü çok yoruldum çok. Ay artık uyumak ve dinlenmek istiyorum. O kadar yoruldum ki. Ay dur ışığı kapatmadım. Heh. Şunu da kapatayım. Hatta ah pardon üstüne bastığım için. Ay şu banyonun ışığını kapatayım. Kimse banyo yapmıyor sonuçta. Başka ışık. Şu, şunu da kapatayım da bari. Heh. Heh, tamam.
Kübra gel benim dediğimi de şimdi.
Efendim. Diyorum. Heh.
Allah'ım ne olursun rüyamda onları göreyim.
Ay Allah'ım ne olursun rüyamda yakışıklı çocukları göreyim. <laughs> Ay, ay hadi uyuyalım. Çok yoruldum ya. Vallahi bu ev beni çok yordu. Ay, ay, ay. Ay vallahi çok uykum gelmiş ya. Oh piş. Ay şöyle döneyim birazcık da. Oh piş. Oh piş. Ay ay Dora bir şey diyeceğim. Benim para çantası yanımda ama bir şey olmaz herhalde ya. Paralar dursun.
Ha,
Olmaz olmaz hadi uyuyalım. Ay, çok uykum var. Oh piş. Oh piş.
Gelin lan gelin. Gelin çabuk.
Tamam geliyoruz.
Çabuk. Para çantası vardı, onu bulun onu.
Komutanım,
Heh.
ben alarm bilgisayarından hacklemiştim onu. Düzeltmiştim, alarm çalmayacak.
Aferin lan sana, her şeyi biliyorsun he.
Vallahi ne yapalım?
Komutanım.
He?
Bu kızları da kaçıralım mı? Çok güzel.
Lan saçmalamayın, para için yapıyoruz bunu. Çabuk kızları bulun.
Komutanım.
He?
Buradalar galiba.
Neredeler?
Gelin benimle en üst kata.
En üst kattalar mı?
Oh, piş, ay bir ses mi duyuyorum? Ne oluyor ya? Neyse boşver.
Ay Kübra galiba ben şaşkınlıktan birilerinin sesini duyuyorum.
Hmm. Ay ben de yakışıklı çocukların sesini duyuyorum galiba. Ay. Oh, piş, oh, piş.
Oo, çabuk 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 paraları alın paraları.
Ay, ay uykum.
Oo, bu ne lan? Oğlum bu ne?
O, o çok para eder ha.
Oğlum bunu alalım yeter, diğerlerini boş verin. Bir de bilgisayarları da alın lan. Hard kasalarını alın. Monitörü bırakın.
Ay bir ses mi duyuyorum ya? Dora niye pırtlıyorsun ya? Kızım arkanı dönmüş.
Dur bir de osurayım şöyle suratlarına.
Dora, boğuldum. Ay bu nasıl pırtlamak ya bu kız vallahi bir pırtlamadan anlıyor.
Kaçın kaçın kaçın.
Ay. Püf.
Komutanım monitörde üç yüz altmış Hertz'ti ama keşke alsaydık.
Ah, piş.
Gel gel bir şey olmaz gel.
Ay, bir te- telefon mu çalıyor benim ya? Ay ay Allah. Ne oluyor ya? Şu telefon neydi? O, o, ah. Ay telefonum çalıyor galiba. Bir bakayım. Lan! Güvenlik mesajı gelmiş. Bir dakika ya, ne güvenliği bu şeyde? Ya of ya, ne oluyor? Ya Dora ya, benim telefonuma güvenlikten mesaj gelmiş yani, hani bu güvenlik şirketi var ya, hani alarm şirketi. Oradan mesaj gelmiş işte, güvenlik altında değilsiniz falan filan yazıyor da ya galiba sorun var.
Kübra ne diyorsun, uyuyalım ya.
Ay dur ben bir dakika ya. Ben şu kasaya bakacağım ya. Neredeydi? Şuradaydı. Bir dakika. Paraların, paraların çoğu yok. Sadece bir, iki, üç tanesi kalmış. Ama bunun içi hepsi para doluydu. Hayır, hayır soyduk galiba. Dur bakayım başka eşyalara. Ay benim bu masanın üstünde başka para çantam da vardı. <gasps> Dur, çekmecede kolyem vardı. Lan çekmeceyi sökmüş götürmüşler. Dora kalk, Dora kalk, kalk. Uyan, uyansana.
Kübra ya ne diyorsun ya?
Dora, Dora hırsız girmiş. Kalk, kalk.
Ha? Ne? Kübra rüyadayım biliyorum ya, saçmalama.
Ya ne rüyası, kalksana.
Tövbe. Kübra bu ne?
Lan herkes her şeyimizi soymuşlar. Dora benim burada büyük bir para çantam vardı, onu soymuşlar. Hatta şuradakini bile soymuşlar içinden.
Ya Kübra dur telefonuma.
Sadece bu kadarı kalmış. Ne oldu?
Kübra telefonum yok.
<gasps> Telefonumu da mı çalmışlar? Dora ne yapacağız şimdi? Ayva yedik, ayva yedik.
Kübra bittik biz, ne yapacağız? Niye buraya taşındık ya?
Aa, bilmiyorum, bilmiyorum. Ha? Komşular Orada. Acaba gidip onlara mı sorsak? Hadi gel koş koş, gidip onlardan yardım isteyelim.
Aynen.
Yardım edin. Hırsız girdi evimize. Hırsız girdi. Nerede? Nerede? Şuradan. Koş koş Dora koş yetiş.
Çabuk çabuk hırsızlar bu taraftan gidiyordu. Koşun koşun şurada gördüm.
Ha öyle mi? Yakalayın lütfen. Nerede o hırsızlar?
Şuraya doğru kaçtı. Fabrikaya girdiler. Taramalıyı çıkartın.
Ah, ay biz ne yapacağız şimdi? Biz her şeyimizi soymuşlar bizim, biliyor musunuz komşum? Ah çok kötü oldu çok.
Ya çok üzüldüm ya. Allah'ım şu şu an var ya o kadar üzgünüm ki kalbim kırık kırık oldu ya. Sen de öyle misin? Benim gibi misin?
Evet çok üzüldüm. Her şeyimizi soymuşlar. Çok az paramız kaldı.
Ya üzülme ya, üzülme. Bak ne diyeceğim sana.
Efendim?
Ya bak ben sana güzel bir yemek ısmarlayayım, biz her şeyi unutalım. Ne dersin?
E, yemek mi? Sizin evde mi?
Tabii tabii ya. İii, bizim evde olur ya, değil mi çocuklar?
Olur olur, hiç sıkıntı yok.
Gelin gelin hanımlar.
Ah be.
Ya ayrıca siz bundan sonra orada da kalmayın. Bizim evde kalın. Bakın orada hırsız giriyor.
Yok yok. Yok öyle olmaz. Ay nereye gitti Dora? Dora. Eve gitti galiba.
Kübra.
Efendim?
Ay bana bir şeyler.
Yok ben arkadaşımın yanına gideyim. Ya da bir sizde soluklanayım çünkü çok korkuyorum. Ha Dora Dora gel.
Ya gelin bir ayran verelim.
Dora gel gel onlara gidelim.
Ah, Kübra.
Ben korkuyorum o evde. Gel gidelim. Evimize hırsız girdi.
Kübra ben dedim sana ya. Of ya.
Of ya gerçekten sen demiştin ya. Of of. Ha, burası mı eviniz?
Kızlar burası burası güvenlikli bir yer. Gelin gelin bir şey olmaz burada.
Bir dakika ya. Dora. Sanki senin telefonun çalma sesini duydum.
Aynen Kübra ya. Ben de onu duydum sanki. Allah Allah.
Lan! Bir dakika!
Çocuklar birinizin telefonu çal
Şu pembe çanta. Bu pembe... Bir dakika ha, bu, bu bizim oradaki müzik kutusuna benziyor ya. Bir dakika ya. Lan şu çantanın içi. Bir dakika. Dora. Bizim evden çalınanların hepsi burada galiba.
Ah, Kübra bunlar ne yapmış? Yok ya bunlar yapmaz yapmaz.
<gasps> Dora bunlar kesin hırsız. Ve ellerinde silah var.
Kübra. Kübra kaç Kübra.
Kaç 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 kaç.
Kızlar ne oldu anlamadık ya.
Ay, yok bir şey, biz daha sonra uğrarız. Aklımıza bir fikir geldi de size teşekkür ederiz.
Bir Bir ayran verelim köpüklü.
Hayır yok yok yok. Dora kaç Dora kaç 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 bizim eve kaç.
Kübra kaç.
Siz Aa, hayır komşularımız ne?
Ne oldu ya?
Yakışıklı çocuklar hırsız çıktı. Siz var ya siz göreceksiniz. Biz gidip sizi bir güzel şikayet edelim de görün. Dora kapıyı kilitle bari.
Hadi evimize gidelim çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Kübra ne yapacağız? Kübra kilitlenmiyor açık kalmış.
Ya kapı bozulmuş, kapıyı öyle bir soymuşlar ki. Ah Dora ah var ya çok fena soyulduk çok. Nasıl böyle bir tuzağa düştük?
Kübra gel.
Yakışıklı erkeklerin tuzağına düştük resmen.
Kübra gel ambulansı arayalım ya.
Ambulansı mı? Allah'ım galiba arkadaşımın beynini de çaldılar. <laughs>